Merhaba sevgili seyirciler, tekrar karşınızdayız. İletişim numaralarımızı vermek istiyorum. 0179 121 54 71 info@kadınca.de'den bize sorularınızı iletebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bize ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim Canan. Ayşegül Hanım, sizde kesmek zorunda kaldık. Çok güzel <laughs> konulara girmiştik. Eğitim demiştik. Kadınlardan da bahsedelim. Şimdi kadınlarımız genellikle çok çekimser duruyor. Her konuda tabii ki ön plana çıkmak istemiyor. İşte özgüven dedik, onu dedik, bunu dedik. Bayanlarla konuşacağız bu konuları. Fakat politikadaki eksiklikler nedir? Bunları birazdan Volkan Baran da bağlanacak, Sayın Volkan Baran. Onunla da konuşacağız. Ona da sorularımız var çünkü SPD Dortmund milletvekili. Fakat siz ne diyebilirsiniz bu konularda? Biz neden bayanlar olarak bu konularla ilgilenmiyor muyuz? Vaktimiz mi yok? Yoksa diğer konularla çok koştuğumuz için politikada az mı sayıda olmak zorundayız? Neden acaba?
İlk önce kadınların omuzunda çok büyük yükler vardır. Çoğunlukla her şeyi evirip çeviren bayanlardır.
Evet.
Ve ondan dolayı çocuktu, ev işiydi, eşti, işti derken bir şekilde tabii ki sıkıntı, stres altındalar. Ama ben öneriyorum ki her alanda bayanlar aktif olması gerekiyor. Sonuçta bayanlar çocuklarımızın hani yukarı bakacağı ve bayanlar biz örnek olacak insanlar ve anneler çocuklarını eğiten insanlar olarak çok büyük rol almaktadır.
Örnek olacak.
Ve o yüzden de her alanda bir şekilde bence katkıları olması gerekiyor.
Evet. İlk önce kendilerini eğitmeleri gerekiyor bayanların, kadınlarımızın.
Evet.
Siz de aynı zamanda okuyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir alanda. Hangi alanda siz açıklayın.
Evet, ben elektroteknik okuyorum şu anda Köln Üniversitesi'nde. Allah'ın izniyle mühendis olmak istiyorum.
Süper. Yani <laughs> tebrik ediyorum size.
Ya öyle uğraşıyorum.
Başarılarınızın devamı.
Başarılar diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Siz de iki alanı bir arada yani aslında sürdürebiliyorsunuz. Aynı zamanda ailenizle birliktesiniz. Anneniz size çok büyük bir destek bildiğim kadarıyla.
Evet, çok.
Üzerine basa basa konuşmuştuk, bu annelerin desteği olmazsa hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Evet öyle. Annem sayesinde zaten bu böyle yol aldık. En çok özgüveni annemden aldım.
Evet.
Yani ondan dolayı herkese tavsiyem çocuklarınıza yani böyle hep örnek olup düzgün eğitim verip çocuklar bir şekilde geleceği pozitif şekilde yönlendirme şansı.
Düzgün eğitimler hazırlamak gerekiyor.
Tabii ki.
Kesinlikle çok güzel hazırlamak gerekiyor. Ayşegül Hanım, Volkan Baran, SPD Dortmund Milletvekili şu an telefon hattımızda. Volkan Bey merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba Bilge Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederiz Volkan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum ve diğer değerli hanımefendilere iyi pazarlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Volkan Bey. Volkan Bey, bugün seçim günü, neler de söylemek istersiniz? Biz geçen hafta bayağı bir konuda vurgu yaptık. Burada bazı konuları işledik. Fakat siz ne demek istiyorsunuz? Vatandaşlarımız neler bilmesi gerekiyor bugün?
Öncelikle şunu demek istiyorum, beni programa aldığınız için teşekkür ederim. Çünkü biz sosyal demokrat olarak iş hayatında ve siyasette yeterince kadın olmadığını düşünüyoruz ve mümkün olduğu kadarıyla yoğun programlardan hem kadınların biraz da iş hayatında, yönetici kademesinde ama aynı zamanda siyasette de söz hakkı olmalarını istediğimizden dolayı bizde biliyorsunuz kota var, %40 kota, cinsel kotası var, yani %60 kadın, %60 erkek diye bir kota yok ama bizim için bu tür çalışmalar çok çok önemli.
Evet.
Tabii bugün 13 Eylül, yaklaşık bir 2-3 aydır yoğun bir seçim kampanyası içindeyiz. Ve maalesef şunu her zaman izliyoruz, her seçimlerde oyu olan, yani oy hakkı olan maalesef Türk vatandaşı, Alman vatandaşı geçmiş Türk vatandaşlarının seçime katılma oranı oldukça düşük. Sırf benim seçim bölgemde, toplam seçim bölgemde Türk kökenlilerin seçime katılması %23'ün altında. Yani dolayısıyla bütün Türk kökenli seçmenler, Türk seçmenler sandığa gider ve tabii kendilerini yakın buldukları siyasi partiye oy verdikleri zaman çok daha belirleyici olabilirler, çok daha fazla söz sahibi de olabilirler.
Çok az.
Dolayısıyla bugün daha geç değil, saat 18'e kadar Kuzey Vestfalya eyaletindeki yerel seçimlerde oyunuzu kullanabilirsiniz.
Evet.
Benim ricam gerçekten de altı çizerek söylüyorum, oylarınızı kullanmanız da çok önemli. Şimdi bazı arkadaşlar sırf Türk vatandaşı, Alman vatandaşı değil, aynı zamanda UYU meclisleri var.
Evet.
Ben 2004'te ilk defa UYU meclisine girdim ve orada öğrendiklerimle artık Kuzey Vestfalya eyaletinde milletvekilliği görevine getirildim ve bu görevi alnımın akına yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla orası da çok çok önemli. Yani bazı arkadaşlar fazla önemsemiyor ama mezarlıktan tutun okuldaki Türkçe dil eğitimine kadar orada belirleyici olabilirsiniz tabii aktif olursanız.
Tabii ki Volkan Bey, bu konuda yani ırkçılıktan da konuşmuştuk az önce, bir ufak bir konuda değinebildik o arada. Irkçılık da gittikçe tabii ki daha çoğalıyor, daha da sıkıntı hale gelmiş oluyor. Siz bu konuda ne demek istersiniz vatandaşlarımıza? Biz bunları nasıl önleyeceğiz? Tabii ki sandıklara giderek ama siz de burada bir çağrıda bulunursanız çok güzel olur.
Yalnız sandığa gitmek yeterli değil. Toplumda biraz daha aktif ve daha faal olmamız gerekiyor. Yani bugün ben her zaman sizin Kanal Avrupa'nın katıldığım programlarda sürekli söylüyorum. Yani herkes siyaset yapmak istemiyor. Bazen vakti de yok. Mesela ben yerel siyaset yaptığımda fahri yapıyorduk biz bunu. Yani meslek olarak yapmıyorduk. Ve haftanın 7 günü yaklaşık 10-12 saat dışarıdaydım. Ama bizim işte bu bahçe derneklerinde, sendikalarda, işveren derneklerinde vesaire birçok yerlerde aslında görünmemiz gerekiyor. Çünkü yaklaşık 60 senedir Almanya'dayız ve Almanya'nın bir parçasıyız. Yani bunu hiç kimse artık inkar etmek isteyenler varsa bile bu artık Almanya'da inkar edilemeyecek bir durum. Dolayısıyla biraz daha faal olmamız lazım. Seçimlerde tabii seçimlere biraz daha fazla demokratik partilere yani oyumuzu kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü ne kadar az kişi oyunu kullanırsa o kadar oyunun değeri artıyor. Dolayısıyla yani 1000 tane oy alan aşırı sağcı bir parti iki kişiyle bir belediye meclisi, küçük bir belediyede belediye meclisi grubuna girebilir. Çünkü yüzdesi artıyor. Ama seçmenlerin %60'ı, %70'i gidip oy kullandığı zaman biz bunu burada önleyebiliyoruz. Tabii bir de şunu da söylemek lazım. Sağcılığı duyduğumuz zaman susmamamız gerekiyor. Çünkü artık sokakta da duyuyoruz, tramvayda duyuyoruz, iş yerinde duyuyoruz. Yani sürekli bir şekilde bilinç altında da olsa yani bilinç üstünde de olabilirse bir ırkçı terimler kullanıyor artık. Orada gerçekten de sözümüzü yapıp da dur dememiz lazım. Ve şeyi de oyuna da gelmememiz gerekiyor. Çünkü bu Avrupa'daki, ya daha doğrusu dünya, Amerika'da artık maalesef sağ popülizme kayıyor. Çünkü popülizm kolay. Popülizm herhangi bir siyasi ya da toplumsal bir soruna bir cevap üretmek ya da bir çözüm üretmek değil, yalnız ötekileri kötülemektir. Dolayısıyla popülizm üzerine siyaset yapmak çok kolay. Ama buradaki bu popülizme düşüp de işte bakın bizi bunlar burada istemiyor deyip kendi kabuğumuza çekilmek yapabileceğimiz en büyük hata.
Evet. En büyük hata, evet.
Çünkü sırf şunu söylemek istiyorum. Dortmund Belediye Meclisi'ne 6-7 tane göçmen kökenli aday gösterebildik ve bu insanlar hem tabii Dortmund'un sorunlarla ilgilenecekler, SPD Sosyal Demokratlar ideolojik bir parti, hem bu ideolojiyi tabii takip edecekler. Ama aynı zamanda çünkü kendimizde yaşadığımız için aynı zamanda ırkçı problemlere ve göçmenlerin problemlerine değinecekler. Dolayısıyla ne kadar fazla olabilirsek orada bir de siyasi bir altyapı, bir parti altyapı olduktan sonra problemin büyük bir çoğunu çözebileceğimizi düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Volkan Bey. Bir konuda size bir soruda soru iletmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eyalet Başkanı Armin Laschet geçen haftaki konuşmasında ve açıklamasında 54 yöneticinin sadece ikisi bayan olduğunu söylemişti. Bu konuda neler yapılabilir? Neden biz böyle çekimser kalıyoruz? Bayanlara buradan bir çağrıda bulunabilir misiniz tekrar?
Şimdi önce bir Armin Laschet kendi CDU'nun içinde bir değerlendirme yapması gerekiyor. Çünkü gerçekten çok yazık. Biliyorsunuz bundan 3-4 hafta önce bir fotoğraf yayınladı. Fotoğrafın üstünde ağaç dikiyorlar ve bu ağaç dikme töreninde yaklaşık 55 tane insan var. Bu 55 tane insan da hepsi mavi beyaz gömlekli erkek. Yani çok çok yanlış bir fotoğraf. Biraz bir eyalet, Kuzey Vestfalya'nın eyalet başkanlığının verdiği kare gerçekten acı verici bir kare. Biz kendi açımızdan söyleyebiliyoruz. Biz federalde de en azından şeyde Aufsichtsratları yani yönetim kurulları toplantılarında en azından %30 bayan kotasını getirdik.
Evet. Hı hı.
Kendi partinin içinde bayan yani daha doğrusu cinsel kota var. Yani bugün 10 kişiden 6 kişi de kadın olması bizim için aslında sevindirici bir olay. Yani biz bu olayları biraz da yani sosyal demokrat olarak aştığımızı düşünebiliyoruz ama hala maalesef demin söylediğiniz gibi bu Sağ popülizmin artmasıyla erkek şovenizmin biraz da Alman toplumunda da erkek şovenizmin artmasıyla eşittir. Yani çünkü sonuç itibariyle sağ popülizmde ya da sağ muhafazakar toplumda maalesef kadının yeri biraz daha farklı görünüyor. Biz ama 153 senedir bunun mücadelesini veriyoruz. Hala bunun mücadelesi vereceğiz. Yani sırf bir örnek vermek istiyorum.
Evet.
Bizim geçen dönemki eyalet yönetiminde protokol olarak görünen ilk üç en önemli pozisyon bayanlardaydı.
Hı hı.
En önemli protokol meclis başkanlığı Carina Gödecke'ydi. Başbakan Hannelore Kraft'tı ve Başbakan yardımcısı Sylvia Lerman. Yani biz ülkenin yönetimini kadınlarla bırakabiliyoruz ve iyi de iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Ama önemli olan tabii bu söylemleri yapan biraz Hristiyan Demokratlar biraz daha kendi iç tüzüğünü değiştirip de bu konuyu biraz daha ağırlık verme.
Evet.
Yani sözde değil de özde de olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz Volkan Bey.
Teşekkür ederiz.
Sizin de sormak istediğiniz bazı konularda bilgi almak istediğiniz bir şey varsa Volkan Bey'e buradan seslenebiliriz, konuşabiliriz. Buyurun <laughs> bayanlar. Yok mu?
Şu an yok.
Ayşegül Hanım da burada, kendisi çok güzel işler yapıyor. Kendisi hem üniversitede öğrenim görüyor, hem politikaya atılmış. Bu, Ayşegül Hanım gibi çok güzel bayanlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum Volkan Bey. Siz ne diyorsunuz?
Kesinlikle Ayşegül Hanım, Birgül Hanım gibi, hatta maalesef özür dilerim söylüyorum, Volkan Baran gibi insanların biraz daha fazla olması gerekiyor. Şimdi ben siyasete başladığımda bir elle sayılacak kadar Türk kökenli siyasetçi var. Çünkü 25 senede bir birikimim var. Yani 2017 milletvekili oldum, herkes milletvekili olduktan sonra giriyor ama tabii bir altyapı da mevcut.
Evet.
Daha çok olmamız gerekiyor. Çünkü maalesef bunu da söylüyorum. Artık milletvekili olduktan sonra sizin üzerinize gelen problemleri çözmeniz gereken problemlerin sayısı inanılmaz bir şekilde artıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sizin kendi yaşadığınız, yani gençliğinde kendi yaşadığınız problemleri dile getirmediğiniz müddetçe hiç kimse bunu dile getirmez. Ama insanların bunu dile getirmediği konu da yani art niyetlik değil. Çünkü konuşulacak çok daha fazla farklı konular var. Onun için kadın politikası, gençlik politikası, uyum politikası mecbur bizden çıkması gerekiyor.
Çok fazla. Çok fazla.
Yani bugün ben tabii şey konuşabilirim, kadın kotası konuşabilirim. Hatta milletvekili olmadan çalıştığım büyük bir kamu şirketinde eşitlikten sorumlu müdür, yani diversity manager'ydım. Ama tabii benim kadın yönetici üzerine konuşmam biraz daha farklı. Bir kadının bu konuyu biraz daha ön plana taşıması çok çok daha farklı, çok daha gerçekçi oluyor. Dolayısıyla gerçekten hepinize hem siyasette hem diğer kurumlarda biraz daha aktif ve faal olmanızı, yani sizin aracınızla tabii bunu tekrar dile getirmek istiyorum.
Evet. Volkan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Burada da demek istiyoruz, kadın kadının düşmanı değil dostu olmalıdır diye düşünüyoruz, değil mi?
Aynen.
Kesinlikle maalesef biz bunu her zaman yaşıyoruz.
Evet.
Bazı kadınlar Çok özür dilerim söylüyorum canlı yayında.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bazı kadınlar siyasette kendileri ön plana çıkmak için erkeklere daha fazla erkek olmaya çalışıyor. Dolayısıyla kadının kadın dostu, erkeklerin de biraz daha şu şovenizmden vazgeçmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için.
Ayırdığınız vakit için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sizi de inşallah konuk edeceğiz.
İyi yayınlar, iyi pazarlar. Oyunuzu kullanın lütfen bugün.
<laughs> Evet, kesinlikle oy kullanmamız gerekiyor.
Teşekkürler.
Sizi de inşallah aramızda görürüz önümüzdeki programlarda. Bekleriz.
Seve seve.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi
Sağ olun.
İyi yayınlar, teşekkür
Hayırlı pazarlar.
pazarlar.
ediyorum. İyi pazarlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet.
Bu ne demek oluyor? Politikaya atılmak lazım.
Evet, kesinlikle bayanlar, yani görüyorsunuz çok az yöneticiler var, çok az pozisyonlarda çalışan bayanlar var.
Neden olmasın?
Artık bayanlar bayanın dostu olmalı, düşmanı değil diye düşünüyorum.
Aynen.
Ama Birgül Hanım, şimdi Volkan Bey'in de demin söylediği gibi bir temel kurulması gerekiyor.
Aynen.
Bir yere ulaşabilmek için, hani bizim meslekte de aynı.
Evet.
Çok zorluklardan geçiyorsunuz, çok kademeler atlatıyorsunuz, adım adım çıkıyorsunuz merdivenleri ve yukarıya ulaştığınızda insanlar sadece sizin yukarıdaki yerinizi görüyor.
Evet.
Ama o altta neler geçirdiğinizi, nelerle uğraştığınızı, ev olsun, iş olsun, organize olsun, onları hiç kimse fark etmiyor.
Neler yaşar. Tabii ki bir sürü.
O yüzden de yani gerçekten çok güzel konuştu. İnşallah tabii bayanlarımız da biraz daha fazla katılımla olur.
Evet, evet. Handan Hanım, siz de devam edelim madem ki <laughs> bu konulara devam edelim. Siz de bir annesiniz.
Evet.
Her şeyi bir çatı altına nasıl sığdırıyoruz? Bayanlarımıza nasıl örnek olmamız gerekiyor? Bütün bayanlar birbirine nasıl örnek olması gerekiyor?
Sanırım
Birbirimizi nasıl örnek haline getirmemiz gerekiyor? Nasıl bir eğitimle?
ben kendi adıma sadece konuşabilirim. Ben herkesi meslektaşım olarak görüyorum. Aynı branşta olanları hiçbir zaman konkurens olarak görmedim veya rakip olarak görmedim. Çünkü o şekilde işinize başlarsanız kaybeden siz olursunuz.
Kesinlikle.
Sonuçta benim bilmediğimi meslektaşım biliyordur. Benim yanlış bir hatamı belki o düzeltebilecektir. Aile olarak da aynı. Ben iki evladım var. 13.
Bir dakika. VTR'lerimiz varsa onları alalım. Resimlerimiz vardı sizin hakkınızda. Onları bir görelim. Hem konuşalım hem anlatalım isterseniz.
Tamam. Çok duygusallaşmayalım ama.
<laughs>
<laughs>
Bence çok güzel resimler oluşturmuşsunuz orada.
Doğru.
Çok güzel kareler var.
İzleyelim.
O konuda birazdan hem anlatalım hem sohbet edelim.
Tamam. Olur.
Neler oluyormuş gösterelim bayanlara. <laughs> Evde oturmakla olmuyor bayanlar.
Yani yok.
Artık hareket zamanı.
Hayır maalesef. Ama işte o da en çok özgüvenle başlıyor.
<laughs> Kesinlikle.
Kendinize güvendiğiniz zaman aynı bir yemek yapmak gibi evde. Hiç yapmadığınız bir yemeği birçoğu yapmaz. Aa, ben hiç yapmadım.
Dene.
Bir dene, bir kere dene. Aa, tuzu eksik oldu. Bir daha denersin. Üçüncü de oturabilir.
Aynen.
Hani Çok çabuk pes ediyorlar.
Kesinlikle. Yapa yapa öğreneceğiz zaten.
Bayanlarda maalesef, erkekleri karıştırmıyorum ama bayanların birçoğunda bu vardır.
Kesinlikle.
Hani denedim olmuyor.
Kesinlikle.
Gittim beğenmedim. Bir daha bir git, bir daha bir bak. Ortam belki değişmiştir.
Tabii ki. Belki psikolojik anlamda rahat değildin.
Hani biraz daha açık olmak gerekiyor bazı şeylerde.
Evet. Hazır değildi.
Evet.
Belki psikolojik anlamda razı değildi, hazır değil.
Bu şeye de benziyor ama hani bir düğüne gidersiniz, elbiseniz çok kısa olur, durmadan çekiştirirsiniz, rahat oynayamazsınız.
Kesinlikle.
Aynı şekilde. Ama çok rahat bir şekilde bir yere girdiğiniz zaman siz de çok rahat edersiniz.
Aynen.
Çevrenize de bunu yansıtırsınız.
Kesinlikle.
Zaten her şey isteyerek tecrübeyle meydana
Evet.
Aynen, evet, evet, evet.
geliyor.
Öyle.
Zamanla her şey yani hemen olacak diye bir şey yok.
Yok, hayır, hayır, sabır işi. Bir de yürüdüğünüz yola doğru
Sabır için.
Aslında kadınların yapamayacağı bir şey yok.
çıkmak. Hani temeli sağlam atıp
Evet.
Değil mi?
yavaştan yavaştan.
En önemlisi istemek tabii ki.
Tabii ki.
İstemezseniz hiçbir şey olmuyor hanımlar.
Tabii ki. Öyle.
Önce bir istemek lazım.
Aynen.
Her şey bir hayalle başlar ve onun arkasında durduğunuz zaman eminim gerçekleşeceğini yani.
Aynen. Aynen.
Evet, evet onu Çok doğru.
Ya bir yol çizmek gerekir. Hani ben bu yolu yürümek istiyorum, ışığı görüyorum ama çok basamak vardır.
Evet.
Kimisi uçmaya çalışır, çok çabuk düşebilir.
Kesinlikle.
Kimisi de belki yıllarını vermiştir.
Emin adımlarla.
Volkan Bey'in dediği gibi 17 yıl içindeydim, ondan sonra milletvekili oldum dedi. Demek ki basamakları sağlam çıkmış ve şu anda aynı şekilde devam ediyor.
Kesinlikle. Tabii ki bir eğitim olması gerekiyor alttan. Yavaş yavaş bunları <laughs> temel bir eğitim olmadan olmuyor.
Maalesef olmuyor başka. <laughs>
Birazdan resimler gelecek. İstersen sen başla canım anlatmaya Handancığım.
İki evladım var. Birisi 13 oğlum, kızım 4 yaşında.
Evet. Hı hı.
Allah bağışlasın.
20 yıllık evliyim. Zaten ilk başta eşimin desteği olmadan kesinlikle yapamazdım. İki çocuğumu da bir nevi dükkanda büyüttüm.
Evet, siz de. Evet.
Çok zorlukları oldu ama istedikten sonra inanın yapamayacağımız hiçbir şey yoktur.
Kadın istemesi lazım. <laughs> Bu kadar.
Ondan ziyade yine aynı şeye geliyorum. Kendinize güveniniz.
Evet.
Kendinize güvendiğiniz zaman her şeyi o kadar güzel başarabiliyorsunuz ki.
Handancığım bir de kendisini sevmesi gerekiyor insan. Tabii ki
Hele ki bizim meslekte hani bir kasaya gider oturursunuz. Kadın diyor ki ben kasada işimi yapıyorum, evime geliyorum. O değil ama o kasada o kadar insanlarla muhatap oluyorsunuz, görüşüyorsunuz, tanımadığınız insanlarla tanışıyorsunuz. Yani aslında ne iş yaparsanız yapın, kendinize özgüveniniz olduğu sürece her zaman ayakta kalırsınız.
Size bu konuda kimler destek verdi ailenizden?
Tüm ailem zaten küçük tabii, anne baba, bir ablam.
Eşiniz, anneniz, babanız.
resimler, evet resimler de ekranda şu an <laughs> VTR'miz.
Resim, evet görüyorum. <laughs> Evet, eğitimlerdeki resimlerimiz.
Evet, eğitim veriyorsunuz, sertifika veriyorsunuz.
Alıyoruz, veriyorum. Ben halen eğitimlerde alıyorum. Çünkü gerçekten bir taneyle, iki taneyle aldım ben, süper olurum diye bir şey yoktur. Eğitmemiz gerekir kendimizi. Hatalarımız her zaman oluyor. Bunları düzeltmemiz gerekecek durumlar da oluyor.
Evet.
Öğrencilerime de buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Güvenip her zaman geldikleri için. Ya bilmiyorum, ben doğru yolda olduğuma inanıyorum.
Evet. Evet.
Bu şekilde de devam etmeyi arzuluyorum. Bu da 10. yıl dönümümüzden. Çok çok güzel bir Çok güzel bir gece olmuştu.
Evet. Evet.
Derginizde de yer almıştı.
Evet, ha, evet sağ olsun İbrahim Bey, Birgül Hanım
Değil mi?
Evet, aynen.
eksik olmasınlar gelmişlerdi.
Burada da çok güzel bir kare.
Burada <laughs> bunu hocam çekmişti sağ olsun.
Burayı da anlatman gerekiyor lütfen Handan Hanımcığım.
Kızım orada 40-41 günlük, 4 günlük bir master eğitimimiz vardı.
Allah bağışlasın.
Ben dedim katılacağım kesinlikle. Çünkü kaçıramazdım. Hocam çok çok iyi bir hocaydı.
Aha.
Eşim sağ olsun baktı, böyle bana ihtiyacı olduğu anlarda yanıma getirdi. Biraz yanımda durdu. Oradan diyorum yani istedikten sonra gerçekten yapılamayacak hiçbir şey yok.
Eşinize buradan teşekkür ediyoruz. Gerçekten verdiği desteklerden <laughs> dolayı.
Aynen.
Çok detaylı düşünmüş gerçekten. O eğitim sırasında size çocuğu getirip çocuğunuzun yanında bulunmasını, duygusallığa girdik biraz.
Evet. Aynen. Evet. Evet, evet. <laughs>
<laughs> Bayanlar hep öyledir.
Evet.
Bir böyle güçlüdür, 2 dakika sonra böyle bir gözlerimiz bir dolar, bir
Aynen.
Ya aslında kadın isterse her şeyi yapar yani.
buğulanır. Kadın her zaman her şeyi başarır diye düşünüyorum.
Değil mi?
Biraz sonra VTR'miz de var. Onun çok güzel açıklamalar yaptı Handan Hanım. Oraya da geçelim. Fakat şimdi bunları gördükten sonra Fatma Hanım'la da bir kısa görüşelim, konuşalım isterseniz. Siz de destek aldınız, eşiniz de size destek oldu her zaman. Bu konuda az önce biraz bahsetmişti.
Evet, sağ olsun.
Sizin de böyle yaşadığınız bir anı oldu mu? Böyle çocuğu yanınıza getirmesi, götürmesi, öyle bir sıkıntı doğdu mu?
Aynen, <laughs> aynı Handan Hanım gibi benim de o zaman.
Oldu mu? <laughs> Bütün bayanlarda vardır diye düşünüyorum.
Gerçekten yani anne olan, çocuğu küçük olan bayanların çoğu bunu tanır.
Evet. Aha.
Bizde de aynı durumdu. Oğlum 18, en küçük kızım 3 yaşında, ortancı 12 yaşında kızım.
Evet.
Yani bu serüvenime başladığım zaman kızım daha yeni doğmuştu, 6 aylıktı.
Allah bağışlasın hepsini. Aha. Evet.
Gerçekten destek olmadan olmuyor. O yüzden Handan Hanım'a katılıyorum. Sonuçta birlikten kuvvet doğar bu tabii ki.
Kuvvet doğar, evet. Destekten de her zaman kuvvet doğar.
Aynen, aynen.
Aslında bizim işlerimizin daha çok yürümesi de sanırım evdeki huzur ve destek.
Kesinlikle, kesinlikle aynı.
Mutlaka.
Hani çok görüyoruz, kadın bir şeylere yol almaya çalışıyor ama hep bir engeli çıkıyor. Özel
Aynen.
Tabii ki.
hayatında olabiliyor. O yüzden de bilmiyorum, biz şanslıyız demek ki, öyle diyelim.
Evet.
İnşallah hep böyle kalır. Ama onun çok şeyi var yani, etkisi var.
Kesinlikle.
Mutlaka.
Hazır mı acaba VTR'miz, Reji'ye soralım. Hazır mıdır? Hazır. Okey. Hemen girelim o zaman. O konularda da yavaş yavaş konuşuruz inşallah birazdan.
İzleyelim.
VTR'ye giriyoruz.
Öncelikle kaş tasarım, ilk başta gelen permanent make-up, microblading, dudak, eyeliner, ondan sonrasında saç, kaş vitamini, cilt gençleştirme, güzellikle aslında tamamen her şeyi veriyoruz, bütün eğitimleri. Almanya genelinde, Türkiye, İstanbul, Avusturya, İsviçre, Hollanda, aslında internasyonel tüm ülkede yapıyoruz. O gelen öğrencinin bilgisine bağlı. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 6 ay, bir gün, 2 gün seminerler de var, workshoplarımız var. Hepsi farklı. İlk önce bol su içmeleri gerekiyor. Çünkü su içten besliyor ve dıştan da fazla iğne, hyaluron, botoks yapmayacak şekilde cilt bakımlarıyla kendilerine biraz daha yardımcı olabilirler. Öncelikle kendilerinden emin olmaları, kendilerini sevmeleri, ondan sonra zaten ilk adımlarında gittikleri eğitim yerlerini, akademileri iyi araştırmalarını, İçlerine sindiği yere, yani illaki genelinde bize gelenler maddiye de bakıyorlar ama bazı işlemler, bazı eğitimler ister istemez tabii ki biraz daha yüklü geliyor öğrencilerimize. Ama başarılı olmak istiyorlarsa, uzun vadeli piyasada kalmak istiyorlarsa ilk etapta gittikleri yeri çok iyi araştırsınlar. Şimdi şu anki durum, arkadaşım yaptığı eğitimi ben de yaparım, onun yaptığını ben daha kolay yaparım diyerekten geliyorlar. O çok yanlış. Öncelikle biraz bilgisi olması gerekir. Ana eğitimi alması gerekir. Ondan sonra zaten günlük eğitimler veriyoruz. Eğer ki belirli bölgelerde ihtiyaçları varsa günlük eğitim alırlar. Biraz daha daha çabuk ilerleyebilirler. Organize sanırım en doğrusu. Evdeki destek ilk başta gelen zaten eşim sağ olsun çok destek veriyor. Ailem destek veriyor. Ben oğlumu da kızımı da dükkanda büyüttüm. Hatta kızım 40 günlüktü. Son aldığım eğitimlerden birisi büyük bir eğitimdi. Yavrum emzirirken hep geliyordu, emziriyordum, geri götürüyorlardı. Yani istedikten sonra, azim olduktan sonra inanın başaramayacağınız hiçbir şey yoktur.
Evet Handan Hanım. Çok güzel bir VTR izledik. Kadın isterse her şey oluyormuş. <laughs> Onu fark ettik. Evet.
Evet, dediğim gibi azim olduktan sonra gerçekten olmayacak hiçbir şey yoktur.
Kesinlikle, aynen. Peki Canancığım, senin sormak istediğin bir soru var mı?
Kadınların özgüven sıkıntısı nelerdir?
Mesela oraya değinelim. <laughs> Evet.
Çok önemli konu.
Sanırım buna hepimiz bir şeyler söyleyebiliriz.
Sizce?
Ayağı düzgün basan kadınlar yani. Ne gibi sıkıntılar?
Benim <laughs> şu an ayak biliyorsunuz sakat aslında.
Ayağınız evet. Kaç aydır sakat.
<laughs> Birkaç aydır maalesef lip kopukluğu yaşıyorum ama tabii ki bu ekranda da onunla çıkmak istemedim.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Özgüven aslında ilk başta kendimizle başlıyor. Aynaya baktığımızda ay buram çok kilolu, ay buram çok sarkmışla değil de ben bugün sağlıklıyım. Ayaklarımın üstüne basabiliyorum. Evladım varsa evlatlarım sağlıklı. Evimde bir huzurum var. İlk başta benim gözümde özgüven budur.
Ondan sonrası da işte, okulda onlar geliyorlar. Bilmiyorum, ben hep diyorum kendinizi sevin. İnanın hayatınız o kadar hafifliyor ki. Benim çevremde çok insan var. İşte bundan mutsuzum, bundan memnun değilim. O zaman diyorum bir şeyleri değiştir hayatında.
Evet.
Evet.
Yani sen kendinle barışıksan zaten onu da saçıyorsun insanlara.
Evet.
Gittiğin yerde daha farklı hareketler edebiliyorsun. Katılımlarında daha farklı hareketler edebiliyorsun. Ama bir eziklik veya böyle kendine bir özgüvenin olmadığında hiçbir yerde başarı yaşayamıyor. Olmuyor. Olmaz da yani.
Olmuyor. Yetersiz kalıyorsun. Her yerde yetersiz kalıyorsunuz.
Aynen. Aynaya bakıp ben bugün sağlıklıyım, ben bugün çok güzelim dedikleri zaman sanırım o gün bayağı bir güzel geçer.
Kesinlikle. Fatma Hanım, siz bu konuda ne dersiniz? Özgüven sorunu. Az önce biraz işledik, konuştuk.
Evet. Benim için özgüven önce aileden geliyor.
Evet.
Benim için en önemli olan annelerimiz.
O zaten.
Kesinlikle.
Annelerimiz çocuklarımızı eğitecek ve bu böyle devam edecek.
Çok önemli.
Yani hep o yüzden Kadınca, yani programın tam uygun olduğu bir şey.
Kadınca programı.
Kadınlarımız çok önemli. Çocuklarımızı eğitiyoruz.
Kesinlikle.
İlk baştan dediği, Handan Hanım da dediği gibi kendimizden başlayıp ve bunu çocuklarımıza devam ettirmemiz gerekiyor. Orada başlıyor. Yani temel aslında nereden bakarsak gene sonuçta kadına, anneye çıkıyor.
Hep anne, kadın. <laughs> Kesinlikle. Kadınlar neler başarabiliyor? Kadınlar neleri değiştirebiliyor? Ayşegül Hanım, neleri değiştirebilir kadınlar? Anneler neleri değiştirebilir?
Aslında her şeyi değiştirebilirler.
Aslında her şeyi değiştirebilir.
Aslında kadınların pozisyonu aslında farkında, bazı kadınlar belki farkında bile değil ne kadar güçlü ve önemli toplumda oldukları ve özgüven de hem annelerden hem eğitimden de geliyor. Yani kendini ne kadar çok eğitip meşgul olursak o kadar çok kendimize güvenip bunu dışarıya karşı yansıtma şansımız da olur. Hani hanımefendi dediği gibi hani insanlar da bunu hissediyor.
Evet.
Hani
Kesinlikle. Bu sosyal medya platformunu mesela niçin kullanmamız gerek? Kendimizi aslında oradan eğitebiliriz de. Farklı bölümlerde size mesajlar da geliyor, karşınıza çıkıyor. Diyor ki kadın nelere ulaşabilir, nerelere yol açabilir, nelere el atabilir her konuda. Fakat biz ne yapıyoruz? İşte kim nerede ne yapmış, kim nerede ne giymiş, kim nerede dudağını yaptırmış, yanlış anlama.
ilk önce
Hayır ama öyle.
Onları araştırmakla meşgulüz.
Yani kendimizi geliştirmekten ziyade insanların hayatlarına biraz burnumuzu sokmaya bakıyoruz.
Evet, başkalarının hakkında.
evet, ona
Sosyal medyada maalesef bunu çok ön planda getiriyor.
Evet.
Hepimiz yapıyoruz onu, hepimiz bakıyoruz ama bir şeyler öğrenebiliyorsak oradan güzel.
Evet. Düzgün kullanalım.
Ama bize biraz zararı oluyorsa yok efendim işte burayı şişittirmiş, burayı gerdirmiş, burayı yaptırmış, ben de yaptırmam.
Güzel mi olmuş, çirkin mi
Heh,
Yargılamadan.
olmuş, kime göre güzel, kime göre çirkin.
aynen öyle, aynen öyle.
insanlar önce bir kendilerine bakıp kendimde ben nereye gelmek istiyorum, nereye ulaşmak istiyorum, hayallerim nedir?
O çok önemli.
Onu önce bir düşünüp ve bu hayallere ne gibi adım atmak gerekiyor, buna ne çeşit eğitim gerekiyor veyahut da ben kendimi nasıl değiştirmem lazım gibi sorular kendilerine sorup kendisiyle bir mahkeme edip ayna karşısında misal kendine böyle bir şekilde yavaş yavaş bir yön çizebilir.
Evet.
Çünkü her şey kendinden başlar bence.
Evet.
Ben mesela dışarıda genç kızlarımızı görüyorum. Bunların da annesi var. Evde oturup veya artık ön yargılı konuşmak istemiyorum. Yanlış anlamayın ekran başındaki izleyiciler. Yani kızlarımız nereye gidiyor? 13-14 yaşlarında saç, makyaj öyle bir hal almış ki artık yani 30 yaşındaki bayanlara eşdeğer gibi görüyorum dışarıda.
Her şey özenti değil mi?
Ve bu yanlış şeyler artık bir dur dememiz gerekiyor.
Yanlış. Evet.
Biz Türk toplumu değerli bayanları olarak yani bir örf ve adetimiz var, giyinme tarzımız var. Bazı şeylere artık bir dur dememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani 16-17 yaşında oğlumla birlikte dışarıda gezerken o anne bu ne ki diyor. Yani sen buna mı şaşırıyorsun? Daha küçüklere 12-13 yaşında bile bizim okullarda nasıl geziyor bir görsen diyorlar. Yani biz nereye gidiyoruz? Anneler olarak ne yapmamız gerekiyor? Artık bir aydın bir toplum olmamız gerekiyor. Farklı düşünmemiz gerekiyor. İnsanlara artık yani bazı şeyleri aşılamamız gerekiyor çocuklar olarak da zaten.
Gençlerimiz maalesef yanlış örnekler görerekten televizyonda olsun, medyada, Instagram, Facebook gibi platformlarda olsun kendilerini bir şekilde identifika etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Maalesef yanlış yönlendiriliyorlar ve bu konuda daha fazla aileler çocuklarıyla biraz anlatıp konuşmaları ve belki biraz daha fazla kitaplara yönlendirilmesi.
Evet. Yönlendirmek gerekiyor. Evet.
Evet.
Hep eğitime dönüşüyor. Her şey eğitime dönüyor yine.
Her şey eğitim.
Tekrar gidiyoruz, geliyoruz. Handan Hanım hep eğitim diyoruz, özgüven diyoruz. Hep bayanlarda herhalde bitiyor her şey. Kısa bir aramız var. Gösterimiz olacaktı, uygulamamız olacaktı. Vaktimiz olmadı. Üçüncü bölümde inşallah onu yapacağız Fatma Hanım'la birlikte ve eğitim konularına değineceğiz. Sakın ekranlardan ayrılmayın. Birazdan yine karşınızdayız. Teşekkür ederiz.
Kısa bir aramızdan sonra biz buradayız.